Daha şu teybi kısalak, telif yemeyek. Abi bir de o var yani, arkadan müzik geldiği zaman telif yiyormuşuz. Kaç tane videom öyle gitti. Abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm. Şuradan bir düz gideyim hele. Bu adam bir tuhaf sürüyor arabayı. <laughs> Dayılar şimdi
Abi düzeltti bu.
<laughs> Kastamonulu bir abimiz varmış. 5 tane hayvanı varmış. Ona bakmaya gidiyoruz. Bir taraftan da korkuyorum. Vallahi bu hastalık var mı yok mu tedirginim ama yok dedi. İnşallah yoktur. Sungurlu'lu Yasin abi verdi numarasını. Ondan da Allah razı olsun. Kendisine de çok teşekkür ediyorum buradan. Yani bir tarafında hemen işimizi halletti. Yani kardeşim sana yarar mal var dedi. Haber verdi. İşi rast gitsin. Şimdi gidelim bakalım arkadaşlar yani. Bakalım nasıl gidiyor adam. Biz de giderek abi. Vallahi dayılarım, pazarlar kapandı. Vallahi kurdun dişine bir kan değmeye görsün her şeyi şey yapıyorlar yani. Şu an neyin ne olduğu, piyasa nasıl ne hale geldi. Hepsi birbirine karıştı. Gidecek bakacak bakalım mallara kaçar para istiyorlar. Nasıl ben de görmedim. 5 tane hayvanı varmış, gebe olanı varmış, bızağlısı varmış. Bir gidip bakalım. Saçlarım da bir tuhaf oldu. Hasan bu ara Gobel arabayı nasıl yaptılar? Bakalım.
Araba düzeni bozuldu herhalde.
Bozuldu, bozdu abi. Gobel düzeni bozdu. Düğünü var ya ondan herhalde. Acele değil baksana. Ha arıyor. Daim bereketli olsun.
Sağ ol
Hangileri? Şu üçü mü lan abi?
Hepsi de gebe bunların.
Hepsi gebe.
He.
Bunların hepsi Kastamonu'dan gelme abi.
Ha, bunlardan dana çıkar dana. Öyle pis buzağı çıkmaz.
Atı da satıyor mu dayı?
Yok.
At da Murat'ın ata benziyor.
O 35-40 kilo süt yapıyor doğru.
Bu mu?
Tabii.
Ne diyor abi buna toplu hepsine?
He?
Toplu hepsine ne diyor? Kaç? 8 tane mi var? 2, 3, 4, 5, 6 tane var öyle.
He.
De bunlar daha yakına doğurmaz biliyor musun?
Yakın abi sen bu vakti doğru. Bu vakti kalmaz. Bu 15'e gün falan işte.
15-20 günü.
He.
Şu yakına benziyor da.
He.
Şunun daha var.
O da yakın, o da yakın.
Şunun da daha vakti var.
Yakın abi yakın bak bak.
Şu o yakın ona bir şey demiyor.
Bak gel gel danaya bak.
O da bızağı var.
Danaya bak gel gel gel.
Tabii tabii.
O yakın o belli diyor.
Ha. Bu şu ekiz belki de.
Bu mu?
Ha.
Hayvanlar yalnız hiç çanta yapmamış. Şuna ne diyorsun dayı?
Hangi yer?
Ha şuna. Şundan molotofuna.
Bak şuna.
<coughs>
130 al.
Kaç?
130 al.
190.
130 130.
130.
Ha.
Bu kaç aylık bu?
Neyle kaç aylık?
Buzağısı.
15 gün orada doğru.
Bu.
Tabii.
En baba bir aya doğru.
Yok bir aya gitme.
Şuna ne diyorsun dayı?
Ne ki?
Samsun malı mı bu?
Yok değil.
55 plakalı abi.
Onu buradan mı ne aldılar ya?
Samsun malı yaramaz.
Şeyden aldılar ya bunu.
Buna ne diyorsunuz abi?
Ha?
Buna ne diyorsunuz? 55 plakalı dayı.
Ha.
Bunun küpelerini kes at.
Yok ya o biri değil zaten. Bu öteki.
Buna ne diyorsunuz?
125 ya bu var.
Bu da gebe.
Ha.
Bu Moltofon'un 3, dördüncüsü ne abi bu?
Üçüncü.
He?
Dördüncü değil, üçüncü. O daha ne biçim doğrusu yaparım.
Moltofonu alak la dayı.
Hey. Çekeyim mi dışarı? Dışarı çek dışarı.
He?
Dışarı çek baba. Çek dışarı çek çek.
Genç gibi.
Sokağa çek yine çek.
Çekerim dayı da.
Ya dayı senden korkuyorum sen ne diyorsun?
Çanta yapar mı diye bakayım ne abi?
Çanta ufak mı lan abi?
He.
Yapmaz mı lan çanta dayı sana? Alo.
Ah dayıma bunların küpe kaçmış. Dur kızım bakayım dur.
Ya be.
Akıllı kızım.
Bu genç herhalde. Azıcık daha şey duruyor abi.
Ya
37 bu kastım.
Genç abi bu.
He.
Allah adamı ya şimdi Ayhan.
Nazım mı bu?
Allah.
Bunlar buna var mı?
Ya süt yok be.
Bu kadar bastık.
Bu nasıl bir genç yaşlı benziyor lan. Ben abi. Şu bir gence benziyor abi.
He. <clears throat> Dayım şuna ne dedin? Biraz bakımsız kalmış ya inekler. He?
Bunlar kızlar gelmiş. Bunlar kışka mal değil. Köylü malı bunlar.
He.
Pazarcı malı değil.
Biraz şey kalmış mallar da.
Ya.
Buna ne dedin dayı?
Malı da verin 190 sana.
Moltofonla ikisine ne dedin dayı?
Al 60 ya. 260 al ikisini.
Dayım.
Şimdi buna bak. Fesat geldi. Fesat'ı biliyor musun?
Memelerinde şey yok abi bunların abi.
Hiçbir şey yaramaz abi. Ben buradayım. Ha. Bunlardan bir kere doğası 50'şer kağıtlık tuzağa çıkar.
Ya abi ben işte damızlık yapayım zaten ben.
Ha. Ha, damızlık yapıyor işte bundan.
Alıp satmayacağım. Sütünü satacağım.
Bundan.
Sen şunu bana ne yapacaksın şimdi?
Ne diyorum bilmiyorum ki ben.
Sana şimdi ben 100 lira desem ikisini 200'e alsam olur mu?
Olur.
Olur mu diyorum.
Ya biz 205 milyar para verdik. Ben satma bilmiyorum. Sen yerli mi alıyorsun? Haberim abi versin. Herif yerli niye senden 110 milyon istiyor?
Sen kamera çek hele bir tane.
Ha.
Tutuyor abi.
Hayır.
Ha.
Şu ikisini alayım tut alayım.
Bir eller tutuşa.
Ha tutma abi.
La abi zaten şu bakımsız. Ben onu çekeceğim bakıma.
Neyin bakımsız abisinin?
Vallahi bakımsız. Mal zaten bakım bak.
Pırıl pırıl mal o.
Kurban oldum.
Vay.
Şu ikisi. Şu 55 plak olmayan da onu alırdım. Samsun'un malı gelmez bana.
Onu alacak yerini aldı zaten.
Şu ikisini ver.
İyi beyim.
Neye vereceksin? Ne iste iste.
Ne kaç alıyorsun sen? Ne veriyorsun?
Sen iste.
Bilmiyorum ki ben abisinin.
260 mı diyorsun sen?
He.
İkisine.
He.
220 ya ver la dayı.
Lan dersin bunlara 120'şer kağıt verdi tacirler vermedim ben. Herif de daha satacak bunları. Ya. Aldığımın aklı baban inek.
Bende bir kısır var. Onu da alır mı?
Bunu gösterdiniz. 50 kağıt alırım onu.
Onu 60'ı al. Niye 120 lira?
Yok. Yok. 50'yi alırım.
La abi 50'ye 50.
50 ne ya ben şimdi kaç para edecek ben? Koca ineklerim.
E tamam ben de bunu o zaman sana 115 lira hayırlı olsun.
Ha. Yok.
115 liraya alayım şunu.
Parayı al sen ineğini sat.
Ya ineğini sat derken pazarlar kapalı. Dayı ben tüccarı diyelim ki bu işin.
Ya. İyi, bakayım resmine bir kere bakayım.
Tam ben göstereceğim sana resmini. İneğin 160 kilodan aşağı gelsin.
Gemik para etmiyor abi senin gemik.
Ya sen satarsın ya ben satamam dayı dayı.
Ne satayım ben pazar da kapalı şimdi.
Biz senin gibi satamam.
Ha.
Bu ineği bana 115'e ver.
Dayısın o 25 alayım demeyince yapamaz onu. Ben sana şuraya geldin diyorum.
E tam benim malı 60.
Ben bir sokağa çekeyim ineklere bak gel dur.
Evet dayım var bakayım.
Sokağa sen de çek. Çıkmam ya, çekmem ya. He?
Şu hayvan da genç, onu da alasın var da.
Ya işte. Annen baban beğenmezse ineklerimi at götür. Ben daha ne diyeyim sana? Ol.
Bu da zaten abi bu inek de vardır yine 7 yaşında ya.
Var var. Yaşı var.
Ya daha genç bunlar genç.
Oynayan var. Ya daha yaşı var şimdi. Biz de ecik anlıyor. Biz de köylü bebeğiz.
Ha.
Biz de malcıydık da ama.
Onu da çek, onu da çek.
Dur yatırayım ben hayvanı.
Onu getiriyor mu?
Ha baba tutuyor hayvanlar.
Dur dur gel.
Ha.
Nasıl bağlamışım? Seni bağlamışım, bağlamışım. Dur. Dur dur.
İpi nasıl bağlamışlar ya?
Anasını.
Çek onu da, at annene babana resimlerini. Pazara açık olsa bu duayı ben 140'tan bir aşağı ben. Onun ikinci buzağı daha. Ya. Çek bağla şuraya karşıya çek. Tam da gözükmüyor hayvanlar, karanlık. Ya.
İsmin neydi senin?
Benim adım Esat abi.
Esat. At resimlerini annene babana beğenmezlerse alma.
Bu mallar abi işte değil mi? Yarın malı mıdır nedir? Bunlar bağımsız kalmış. Bunlar çıkan yavru da zaten küçücük o.
Bakın lan dayısının şunlara lan bir kere. Şuna bak bir kere. Bunlardan dana çıkarır. Biz 2 milyar veriyoruz. Dayısının bunları tohumlattığına.
Gel tut gel.
Piç pes etmiyor.
Tutun bakayım ben de bir.
Hayır.
Ha.
Malın 115 lira.
Lan dayısına 240 milyar verdi diyorum. Besat'ta bak. Besat'tayı biliyor musun?
Biliyorum.
Aligil'in şeyi.
Tamam biliyorum.
Bak.
Ali de benim akrabam zaten.
Ha, Cihangir de geldi.
Bak.
Ben bunlara vallahi 135'e dedim.
E şunu tek ver bana. Kısır al. Tamam mı? 6 6 12'ye kadar. 120'ye kadar. Mal.
Ben 120 yakın aldım helal misin?
Kaça vereceksin abi? Şuna bak.
Sana inek 125 lira alır mısın? Gider mi?
60 liraya danay say. Var halini gör.
Yok 60 almam ben onu. Neye 60 alacağım?
60'a danay say var halini gör ya.
50.
Dayı hep
115 o zaman.
Allah Allah. Sana 50'den fazla verdi mi Cihangir falan?
Abi bak ben tüccarlara satmıyorum normalde. Bak ben aldım bağladım.
Ha.
O malı ben kurbana versem 80-90 lira.
Kurban da koca neye kim aldı dayı?
Şunu bir salayım hele dayı. Gel bana.
Çek çek salma kemreye girer. Şuradan çek şuradan.
Şuraya mı bağladın?
Ha.
Nasıl bağladın la dayı? Nasıl bağladın? Bu mal 8 yaşında vardır la dayı.
var var.
Çek.
Yaşı var.
İşleri var mı bunun?
Yok üstü yok. Hey yavrum hey. İnek almış desin Esat sana.
Dayı sen bizi hep kırıyorsun yani. Bizim malı da şey yapıyorsun. Yoksa
Gel gel.
Bunun ne kadar kaldı abi? Bu bir ay vardır bu mal.
Yok be dayısın yok yok.
var var. Bir ay var. O daha karnı daha iyice şişmemiş.
15 güne bızlar bu inek. Ha, hem de bu göğüs var ya bunlara iner bunlara.
15 gün. Memeleri sağlam diyor. He? Her yeri sağlam.
Her yeri sağlam her yeri.
Vay. 15 güne buz alamazsa parayı nasıl diyor? <laughs> Dur.
Hadi bir daha tutuşalım. Anlaşak bu sefer.
60'a benim malı say.
Lan abisin 60 etmiyor ki diye ben nereye sayayım ben bir de cebimden ziyan mı diyeyim?
Ya dayı bir dakika bir say bir.
La dayı sen bu malı kaç diyorsun? 125 lira para istiyorsun.
Ha ha.
Doğru mu? Ben de bir şey demedim ki sana. Bana say dedim 60'a. Yine 125'ini al dedim. İyi ben peşin para verip sana 115 mi dedim? Ben sana diyorum mu şimdi sen benim malı say. Sen malı sayma abi. Ben malı satayım sana.
Ha?
55'e bugün satarım ya ben o malı.
Kime satacaksın?
Bak sen ne yapacaksın? Ben bugün satacağım bu malı. Malı veriyor mu 115'e peşin para?
Veririm.
He?
Tamam.
115'e alacağım peşin.
Yok dayısın yok. Yok yok.
Buna da şunu da ver 100 liraya. Bunu da say 125 liraya.
Onu mu vereceksin 125'e?
225 liraya hayırlı olsun.
Onu mu vereceksin 100 kağıdı?
He.
Ha?
Abi bakımsız mal, bakımsız.
Ha bakımsız su ölecek. Daha ne öyle olsun? Sigarayı ver sigarayı.
Bakımsız. Vallahi sigaram yok. Var mı sigara?
Yok lan!
Yok abi ben kullanmıyorum.
Attım, paket attım. Paketi daha demin attım. Şu malı 115 liraya peşin para hayırlaşan mı?
Yok dayı sen yok.
Kaç hayırlaşacak? Tut şu elimi her bir.
25 sana.
Dayı hiç düşmüyor ama ya.
115 liraya hayırlı olsun.
Hiç düşmüyor.
Tamam 120 lira benim malı say ya.
Senin malını ben ne diyeyim ya? Ben kısırını kime satayım diyor. Her yer kapalı.
Dayı ben şimdi o kısırı bugün satacağım 55 liraya.
Ne saat?
Tamam mı? 115 lira.
Tamam 50 sayıyorum.
Ben 55'e satacağım ya peşin para şimdi gideceğim.
Ne saat?
Tamam. Bak inan satacağım. 55'e satacağım, geleceğim bunu alacağım.
İyi.
Bunu bana 115 liraya veriyor mu?
Ne?
Kaça veriyor?
25 alırsan inek senin.
118 lira var hayrını gör. Daha bir şey deme.
Ha la sersi bardaklar.
Daha hiçbir şey deme.
Dayısın 120 lira vermedim diyorsun sana 120 ya.
Nasıl de ha?
Ya.
Bu da yaşlı yine kurban oldum.
Çok yaşlı. Bu bizim dura baksana bir kere.
Yani 15 litre süt verir bu.
Süt inek.
Pahalı. Alayım şunu götüreyim.
Verirsen alırsın sütü yemi. Vermezsen almazsın.
Yaşlı bu dördüncüsüne dayım dördüncüsüne.
Ha. Ha dördüncüsüne. Sen anlarız. Kırpık kilo, 50 kilo hepsini satar.
Senin kurban olurum sana. Şu ineği ver içmem daha yeni attım.
Yok abi ben de kullanmıyorum.
Bunu da birinden aldım şimdi.
İneği al 120 liraya hayırlı olsun.
50 alır ne yapıyorsun yine? Bırakalım.
50'ye alınca üstte ne kalıyor? 70 lira mı vereceğim?
75 verecek.
Nasıl 75 vereceğim? 50, 70 daha.
30, 120 olur.
Tamam 120 olur.
120 oluyor tamam.
Neyle?
E tamam.
70 oluyor işte.
50-70 tane yapar.
25 alacağım bunu. 20'ye değil.
La abi be, sen hiç indirim
Esat.
Dayı sen hiç düşmüyorsun ya.
yapmıyorsun. Tutsun 120.
Yaptım ya 5.
Böyle bir şey yok.
Ben çıkıyorum sen bak 15'ten 18 oldu. 18'den 20 oldu. Sen aşağı atmıyorsun ya.
Hiçbir bir TL şey bile düşmedin.
Ben 30 dedim, 25 al da git dedim.
Hayır bu parayı alamıyorum bak. Ben malımı şimdi gideceğim satacağım. Ali'ye diyeceğim. Veli'ye diyeceğim. Malı satacağım. Geleceğim. Malı beni uğraştırma. Git malı 60'a ya say sen.
Ne yapmış sen?
55'e say. 55'e say.
Ya 50 sayıyorsun abi işte.
Yine senin malın aynı paraya gelir. 55'e say. 70 kağıtta para vereceğim sana. Kötü para mı dayı?
75 vereceğim.
Dayı sen beni kırıyorsun ha. Sungurlulu Yasin'i aradım. Kastamonu'ndan adam aradım. Sen gelin malına nasip olak işte ya. Paramız da sana nasip olsun. Pazarlar kapalı götürek. 15 günü var diyorum. Bu mal var ya 1,5 ay önce doğuruyor ya.
Vallahi doğru la 15 gün habersin ya. İnek inciri ya inek.
Doğurmazsa 70 kere veriyor mu?
Sen o zaman da bana sattın ineği. İnek de kalabalık. Baksana torbaya bir kere.
Gözü o inek bir kere tam indirirse.
Hayır, bilmiyorum diyorum ya, en son ne olacak?
25.
Son mu diyorum? Daha yok mu diyorum?
Dayı niye hiç düşmüyorsun?
Tutsan 2 milyon daha almıyor. Alır mısın?
Abi 20'ye hayırlı olsun.
100. Hala 20 diyor ya.
Bak ben indim çıktım vurdum kırdım, sen 20'ye hayırlı olsun dedim ya.
Allah aman abi.
Bak hayırlı.
Al.
Malı satayım geleyim alayım malını.
Ya.
Tamam.
Kapara ver. Sattığımız aldığımız belli olsun abi.
Yarın da hiç para yok. Hesaptan atayım.
At.
Tamam atayım. Uğraştırıyor bizi ya.
Tamam hadi şimdi kağıtına va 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 va. Açıyor mu?
Bunun kupesine ev yok mu lan?
Yok lan. Aç aç. Gel inek lan genç genç.
İyi iyi. Dişleri var.
La şu ineğe de al, uğraştırma beni.
Satarsın 50 kağıt olursa at gel.
La 5 lira daha alaksana arkadaş.
Ha?
5 lira daha.
Ne? Ver ne takacaksın kısırını ya?
Ben
Sen bana taktın mı?
dahayım ben sana daha ne yapacağım?
Dayı.
Dayı.
Ha?
Akşama geliyorum ben buraya.
Kaçta geliyor? Beni bekletme bak.
Ben şu malı bir satayım. Şimdi şeye arayacağım.
Kime?
Şu şeyde bir koyda bir şey istiyordu, adam istiyordu, onu çağırayım. Ya bir işin aslı 50-55 veriyor da ben 60'a zorluyordum bana.
Ya kim Allah. Aç bakayım nasıl bilir.
Atayım. Kapatın kardeş.
Aç kapat.